Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annemle babamın bana almış olduğu karne hediyesini açacağım. Bu arada 4. sınıf arkadaşlarım yani takdir, teşekkür falan ne aldıysanız yorumlara yazın. Birinci, ikinci, üçüncü sınıf arkadaşlarım da yani kaç aldıysa iyi mi kötü mü yazsın lütfen. Evet, ilk olarak ilk öncelikle arkadaşlar büyük mü küçük mü? İlk önce büyükle başlayalım. Bu çünkü minişlerim için. Bu ayrı. Acaba hangisini açsam? Şimdi bununla ilgili video açmak gerekecek o zaman. Benim ikinci. Evet, böyle bir hediyem var şimdi. Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar diğerinin oynamasını da çekeceğim. Bunun da oynamasını çekeceğim. Bir de açılışını çekeceğim. Burada sadece bunların paketlerini açacağım. Ya da ikisini de aynı videoda falan açabilirim. Vaktim fazla da olmazsa. Evet, ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu bir saniye. Bu babamın hediyesi arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu ilk çıktığından beri istiyordum. Klozeti var, hayvanı var, kendisi var, bir de biberonu var. Bunu hemen açacağım. Evet. Arkadaşlar ikisi de bence aynı boy. Korkuyorum işte arkadaşlar böyle videoda yüzüm falan filan gözüküyor diye. Evet arkadaşlar, bir saniye. İlk öncelikle bu böyle bir bebek. Sanırım bir arkadaşımızın geceleri ışığı falan filan yanıyormuş. Bunda da öyle midir? Bilmiyoruz, evet. Hayır, acaba bir şey çıkacak mı? Şuralardan ben biraz kenarlarından gördüm de bir şey çıkacak gibi geliyor. Sıradaki gelsin. Evet, ikisinin de açılışını farklı yapacağım. Mesela bunu bir diye yayınlayacağım. Baby Alive açılışı. Karne hediyem bir Baby Alive açılışı diye kaydedeceğim. Bu minişler için olmasının sebebini göstereceğim size şimdi. Çünkü tam minişlere göre. Arkadaşlar annem de bunu aldı. Ben şunları miniş olarak falan filan kullanabilirim. Malzemeleri minişlere göre, şu ev minişlere göre, kafesi minişlere göre. Şunu zaten kaybetmiştim. Bir kafesim vardı. O da minişlere göre. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.